Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle gene kuşlardayız. Şu haylazlara bakın. Hadi çıkın dışarı, hadi. Baksanıza kocaman oldular. Bir de şunlara bakın. Nerede sabuni dişimiz? Yumurtlayacak herhalde, gene beli bükmüş. Sen ne arıyorsun bak? Siz ne arıyorsunuz dışarıda ezileceğiniz arabanın altında? Geçin lan içeri. Geç. İçeri geç. İçeri yürü. Yürü içeri. İçeri. Heh, aferin. Bakın bunlar böyle burada. Sabuni dişimiz yine yumurtlayacak herhalde. Beli bükmüş. Bu arada çikolataların yumurtaları yalan oldu. Mavimin yumurtaları bir buçuk haftaya çıkacak. Ve demiştim yani size. Bu kırmızı yumurtlar diye. Yumurtladı. Ama ben video atamadım işte. İşlerim vardı, o yüzden şimdi atacağım videoyu. Hani kaç arada 6 gün mü ne oluyor işte, 6 gündür işim olduğu için video atamadım. İşe falan gidip gelme konusu yüzünden. O yüzden atamadım video. Video böyle oldu ve bunlar da hafiften uçmaya başladı. Ben tekme attık yanlışlıkla kuşa. Şu maviyi havaya atayım bakalım ne yapacak. Kanatları gelmiş onun da. Çatıya bakalım ilk kez görecek. Daha tam olmamış ya. Biraz daha olsun tamam. Şimdiki. Evet, mavimiz orada yavruları kusar şimdi. Bir de Arap'ı kedi almış. Kümesten nasıl aldıysa kuş yok ortada. Öyle işte. Bu yumurtalar da yeni oldu. Bir 6-7 gün sonra bakacağım can tutmuş mu tutmamış mı diye. Öyle işte. Son durumları yine paylaşacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.